Bilimin Eğlenceli Dünyası'ndan herkese merhabalar. Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden ben Melike. Bu haftaki konumuz ayın krater yapısının nasıl oluştuğu hakkında konuşalım sizlerle istiyorsanız. Biliyorsunuz ki dünyanın doğal uydusu, tek uydusu Ay. Peki Güneş sisteminde 150 tane uydudan bir tanesi bulunmakta. Bu gök cisimleri arasında farklı bir yere sahip. Çünkü Güneş sistemindeki gezegenlerin uyduya sahip olduğu düşünülürken bu mekanizma ayın bazı özelliklerini tam olarak açıklayamamakta. Örneğin ayın yoğunluğu dünyanınkine göre düşük. Ayrıca kayaç gezegenlerin çekirdeklerindeki bu yapı kütlelerinin yaklaşık 1/3'ünü kapsamakta bir dönüş açısı var. Açısal momentumunda Güneş sisteminde diğer gezegen ve uydu sistemlerinde hayli ayı Güneş sisteminde diğer uydulardan ayıran bir diğer özellik. Bu nedenle ayın Mars büyüklüğünde bir gök cisminin oluşumunun son aşamalarındaki dünya ile çarpışması sonuçlu büyüklükteki bu kayaçlardan meydana gelen toz bulutunun zamanla bir araya gelmesi sonucunda kendiniz ayı oluşturabilirsiniz. İlk önce oyun hamurlarıyla ayı oluşturacağım. Peki ayın yüzeyinizi düşünün. Peki neden siyah ve beyazı karıştırıyoruz? Çünkü ayın rengi ve bir büyüklük elde edeceğiz. Bu büyüklükte de ayın yapısını oluşturmuş olacağız. Hamurların birbirine karışmasını sağlayalım. Renk verebilirsiniz. Eğer gıda boyası yoksa normal keçeli kaleminizle, sulu boyanızla, evinizde bulunan malzemelerle yapmaya başladık.
Evet. Bulunsun. Devam edelim. Şimdi Ay dünyanın tek uydusu dedik ve Güneş sisteminde 5. büyük doğal uyduları 403 kilometre kadar, yani dünyanın çapının yaklaşık 30 katı kadarını kapsamakta. Ayın çapı 3474 kilometredir. De ikisi kadar bulunuyor. Kütlesi dünya kütlesinin 81,3 kat daha düşük. Yüzeyinde kütle çekim etkisi yer çekiminin yaklaşık %17'si dünya atmosferik bir yapıya sahip ama Ay'da atmosferik bir yapıdan söz edemiyoruz. Yer çekiminden bahsedemiyoruz. Ay görülen periyodik değişimler sonucunda da her 29,5 günde bir tekrar etmekte. Bu 29,5 günde yani bir bakacağız. Ayın ilk oluştuğu dönemlerde erimiş haldeki kayaçlar, yani magmanın soğuduğu zaman düşük ve yüksek yoğunluklu maddelerin birbirinden ayrıldığı. Biz buna piliyor. Bunların çökme sonucunda zaten ayın yüzey yapısında bu şekliyle gördüğünüz gibi irili ufaklı dediğimiz kayaçlı bir yapı oluşmakta. Bu katmanın büyük oranda olivin ve piroksen, yani demir ve magnezyumca zengin minerallerine oluştuğu tahmin ediliyor. Jeolojik yapısından söylemekteydik. Dedik ki plajioklaz gibi hafif minerallerin yüzeye yakın kabuk katmanını oluşturduğunu söylüyoruz. Peki bu oluşturulurken krater nasıl oluşuyor? Oyun hamurundan yaptıktan sonra bir tane de straforla yapalım. Bunu görebiliriz. Birazcık beyaz boyamızdan. Şimdi çok çok koyu bir gri de değil, çok çok açık bir gri renkte de değil. Bunu sağlayan da zaten yüzey yapısı. İçerisine biraz da siyah alıp karıştırdığımızda, hatta yüzey yapısında da karıştırlarla yapabilirsiniz. Ya da normal beyaz A4 kağıdını şimdi ay yüzeyini yaptıktan sonra artık ay modelimiz önümüzde kalan o kraterlerin, yani gök cisimlerinin, uzaydan çıkan gök cisimlerinin ayın yüzey yapısına geldiği zaman geliş açısıyla, bazıları ise yavaş gelmekte. Evet. Oluşturmuş olduk. Bu da önümüzde kalsın. Şöyle. Evet.
Oluşan birçok krater oluşmakta dedik. Şuradan daha rahat aslında şekiller görebiliyoruz. Çapları 1 kilometreden büyük yaklaşık kraterler hemen hemen sabit bir oranla oluştuğu için birim alanda bulunan krater sayısı yüzeyin yaşını tahmin etmek için kullanılır, korunmuştur diyoruz. Şimdi ayın yüzeyinde oluşan bu kraterler ayın kabuk ve manto katmanlarına kadar inecekler. Ve bu krater çukur yani delik oluşturmakta. Ayın karanlık yüzeyinde bulunan ve çapı yaklaşık 2500 bulunmakta. Şimdi burada bir resmimiz var. Buradaki resmimiz bizim açık kalsın. Burada kraterlerde hangi isim? Bazı Kepler krateri, bilim insanlarının da ayın yüzey yapısında bulduğu kraterlerde isimleri bu yapısında deniz yani su katmanlarının da olduğu sessizlik denizi ya da bulutlar denizi diye isimlendiriliyor. Peki o zaman krater oluşumumuzu bir diğer önceki resmimiz şöyle elimde bulunan unu buradaki kabımın içerisine döküyorum. Geldiği zaman bizim hem o sıçramayı görmemiz lazım hem de oluşturduğu, bunları alalım. Daha rahat görelim. Yüzey yapısına kakao serpiyorum. Siz evinizde puding karışımı da dökebilirsiniz. Nasıl oluşturduğunu, çukurluğun nasıl oluşturduğunu görmeniz gerekiyor. Şimdi ilk önce bir tane deneyeceğiz. Eğer bu katman farklı bilyelerim de var. Hatta gök taşları yavaş geliyorsa diye böyle küçük pomponlarım da var. Şimdi bir attığı zaman zaten bilye aldığımızda oluşturduğu o çukurluğu göreceğiz. Şimdi bu birazcık orta boyutta bir gök taşı oldu. Hızlı fırlatalım. Daha sonra ufaklardan mesela böyle hafif olan atalım. Onun oluşan ufak olanı yapalım. Hızlı olsun. Birazcık daha büyük olanı atalım. Da görmekteyiz. Mesela burada büyük bir çukur oluştu. Burada birazcık küçük, yani tam böyle at katmana inmedi. Burada ilk attığımız daha büyük. Birazcık geliş açısına göre olduğu için sadece yüzey yapısında meydana geldi. Bu şekilde bizler ayın nasıl oluştuğunu, ayın yüzey yapısındaki kraterlerin nasıl meydana